Helal ediniz. Helal olsun. Biz de onun tarafından haklarını gıyabında helal ediyoruz. Allah sizlerden razı olsun. Sayın Muhtarım, buyurun.
Mevcudatı yoktan var eden Rabbimiz bütün hamdler, dualar, niyazlar
gibiydiler diyor şair. Bizler de bu dünyadan ayrılacağız ama hepimizin iyiliği geriye kalacaktır. Güzelliği geriye var olan.
Kuzey Marmara Otoyolu'nda Kurnaköy gişelerinde yaşanan kazada 67 SF 722 plakalı otomobil tıra arkadan çarptı. Araçta sıkışan sürücü Vahide Kalyoncu ile Ayşen Yıldız, Sadi Tanberk ve Özgür Yıldız hayatını kaybetti. Vahide Kalyoncu'nun cenazesi otopsi işlemlerinin ardından Alaplı ilçesinden evin önüne getirildi. Alaplı Borsa İstanbul Mesleki Teknik Anadolu Lisesi'nde yiyecek içecek bölümü öğretmeni olan Kalyoncu için evinin önünde veda töreni düzenlendi. Bu da yapılan duaların ardından helallik alındı.
Buraya gelen eş, dost, akrabaları ve yakınları, öğrencileri bunu bizzat kendi şehadetleriyle gösteriyor. Çok kıymetli misafirlerimiz.
Kalyoncu'nun öğrencileri ve mesai arkadaşları törende gözyaşlarına hakim olamadı. Cenaze törenine Vali Osman Hacı Bektaşoğlu, Karadeniz Ereğli Kaymakamı Mehmet Yapıcı'nın yanı sıra protokol üyeleri ve vatandaşlar katıldı.
Dünyaya ve ahirete müteallik olan hak ve hukukunuzu helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz?
Kardeşinin iyi bir insan olduğunu ifade eden ağabeyi Mehmet Sabri Kalyoncu, televizyonda gördüğüm kadarıyla kalp krizi veya başka bir şey var işin içinde. Fren izi yok, öyle haberimiz oldu. Süper bir insandı. Kardeşim diye değil, süper insandı. Tamamen eğitimci, sosyaldi, hepimizin en sosyali oydu dedi.
Bildiğim kadarıyla ya kalp krizi veya başka bir şey var işin içinde. Fren izi yok. Öyle haberimiz oldu efendim. Süper. Kardeşim diye değil, kendisi süper bir insan.
Galiba çeşitli illerden de izci arkadaş, öğretmen arkadaşları da gelmiş.
Tamamen eğitimci, tamamen sosyal, hepimizin en sosyali oydu. Önce Hakk'ın rahmetine kavuştuğu için Allah rahmet eylesin. Sonra ömrümce hiç unutamayacağım bir insan. Kardeşim, kardeşim, her şeyim.
Neler yapmıştı biliyor musunuz?
Küçüklükten beri bütün etrafını eğitmekle geçirdi. Her türlü, her konuda. Önü zihni açık bir insandı.
Kalyoncu için öğle vakti Kandilli Beldesi Geyikbeli Mahallesi Camii'nde cenaze namazı kılındı. Aynı zamanda izci lideri olduğu öğrenilen Kalyoncu'nun tabutu üzerine izci yeleği bırakılırken öğrenciler ve öğretmenler de izci selamı verdi. Kalyoncu ve arkadaşlarının Umman'a düzenledikleri geziden döndükleri öğrenildi.
Meyyite için duaya, hatun kişi niyetine, uyun hazır olan imama. Allahu Ekber.